Merhabalar. Bugün yine şahane bir organizasyonda hep birlikteyiz. Teras alanımızda gerçekleşecek nişan davetinde bugün alanımızda altmış kişilik bir düzen aldık. Sizlere sayıları bilhassa belirtmek istiyorum çünkü butik e, hizmetlerimizin olması sebebiyle e, kurulumu görebilin diye. E, gerçi masalarımızdaki oturum düzenini yine çiftlerimizin arzusu doğrultusunda isim listesine göre konuklarını masalarımıza yerleştiriyor oluyoruz. Emrah Bey, sizden ricam bir tur atalım, konuklarımız görsün alanımızı. Masaların kişi sayıları, davetlilerimizin, çiftimizin bize iletmiş olduğu e, sayılar doğrultusundadır. Bu arada gelen de konuklarımız var. Sizler de Ganache'da hizmet almak istediğiniz noktada şunu bilin ki buradan mutsuz çıkış yok. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. İyi günler.